Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Creeper heykeli nasıl yapılır onu göstereceğim. Sadece bunu yapmanız için elinizde iki tane materyal olması gerekiyor. Siyah yün ve yeşil yün. İlk olarak yeşil yünlerimizi alıyoruz ve böyle kare oluşturacak şekilde dörtlü dört tane koyuyoruz. Sonra arada bir boşluk bırakıp yine aynı işlemi uyguluyoruz. Sonra şurada da bir boşluk bırakıp yine dört tane koyuyoruz ve yine aynı işlemi diğer tarafta uyguluyoruz. Sonra şu ayaklar iki katlı olmalı. Şu koyuyoruz. Ve şuraya koyduğumuzda, evet, şu an Creeper'ımızın ayakları tamam. İç, iç çapraz köşeleri böyle koyuyoruz yünlerimizi. Şöyle bir görüntü olacaktır her şeyi doğru yaptıysanız. Sonra şu boşlukları doldurun. Şurada bir kare kalacaktır. Onu da doldurun dilerseniz. Sonra birinci katımız tamam. üç katlı olacak. iki, üç. Evet. Şimdi Creeper'ımızın gövdesi de tamamdır. Şimdi kafa işlemini iyi dinleyin. Dikkatli olmanız gerekiyor. Buraya bir tane koyun ve şuraya da bir tane koyun. Böyle iki tane blok olacak yani köşe. Sonra bunu kırın ve diğer işlemi bütün köşelere uygulayın. Part şuraya da koyun ve buraya koyun. Sonra bunları kırın. Evet, böyle görüntü olacaktır. Ve yine aynısını yapın. Bunların içinde şurayı doldurun. Burayı da doldurun. Ve şurayı da doldurun. Ondan sonra şuraya full siyah yün koyun. Evet, Creeper'ımızın ağzı da tamamdır. Sonra şuraya bir, iki ve üçüncüyü koyun. Tabii ki de üçüncüyü farklı yapacağız. Üçüncü de, üçüncü kısımda göz olacak. Full böyle kaplamayın. En şuraları kaplayın. Ama şu en köşelerde boşluklar olması gerek. Ve buraya siyah yünler koyun. Creeper'ımız buradan bakacak. Ve şurayı böyle doldurun.
Şuraya koyalım. Evet. Her şeyi doğru yaptıysanız Creeper'ınız böyle görünecektir. Ve şu tepeyi kapatıyoruz. Evet, Creeper'ımız tamamdır. Şu an görünüşünü göstereceğim. Evet, benim skinim de bir Creeper. Her videoya eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.